Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Geride bıraktığımız 4.05 güncellemesi sonrası Yoru'da yeni ciddi bir bug ortaya çıktı. Nasıl yapıldığını göstermeyeceğim. Sadece bu bug konusunda sizi bilgilendireceğim. Kullanması kolay bir bug değil. Zaten yakın zamanda bir düzenleme geleceğine dair de küçük bir haber geldi. Ziptie ve Red'i aranızda bilenler vardır. Bunlar ünlü Yoru main arkadaşlar. Kendileri denemişler, bulmuşlar. Ultiyi kullandığınız sırada, Yoru ultisini kullandığınız sırada elinize silah alabiliyorsunuz ve yine ulti sırasında düşmanlar sizi öldüremiyorken siz düşmanları öldürebiliyorsunuz. Gerçekten bu karakterde nasıl sürekli bu tarz bug'lar ortaya çıkıyor ve nasıl bu insanlar bunları bu kadar hızlı bir şekilde bulabiliyor, bunları anlayamıyorum. Yine 4.05 sonrası çok fazla oyun hatası meydana geldi. Yine Spike sesiyle alakalı, Spike sesini duyamamanıza sebep olan bir oyun hatası da var. Dünkü videoda da bahsetmiştim. Raze'in ultisiyle alakalı, satchel'larından sonra silahının tam animasyon yapmasıyla alakalı çeşitli hatalar var. Oy, bu nasıl bir cümle oldu? Çok uzun bir cümle oldu ya. Benim tahminimce ve olması gereken o ki yakın bir zaman içerisinde bir hotfix görmemiz lazım. Bununla birlikte Discord'dan yazan arkadaşlar oldu. Onlara buradan teşekkür edeyim. Yoru ultisinin bitmesine kısa bir süre kala Flash'la birlikte ultiden animasyonsuz bir biçimde çıkabiliyordunuz. Bu bug'ı da bu güncellemeyle birlikte düzelttiler. Yani o avantajı da kullanamayacaksınız. Durum bu şekilde. Yoru gerçekten sıkıntı bir karakter olmaya devam ediyor. Eklemeler vesaire olursa onları da bir sonraki videoda sizlere bahsederim. Benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Yorumlarınızı belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.